Merhaba sevgili veliler. Bugün 1. sınıfa hazırlık çalışmamızda doğru kalem nasıl tutulur bundan bahsedeceğim. Anasınıfına başlayacak çocuklarımız da buna dikkat etmeli. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlanmış olduğu yeni müfredat programında doğru kalem tutma ile ilgili bu görsel paylaşılmış. Burada açıklamalı olarak ben size göstereceğim videomuzda. Bahsetmem gereken şey, çocuğunuz sağ elini kullanıyorsa normal günlük hayatta sağ eliyle yazması, sol elini kullanıyorsa da sol elini kullanarak yazması önerilmekte. Kesinlikle bunu değiştirmek için bir çaba içerisinde olmamalısınız. Bunu nasıl belirleyebilirsiniz? İşte çocuğunuz işte kapıyı sol elle açıyorsa, işte normal aktivitelerinde sol elini çoğunlukla kullanıyorsa kalem de muhtemelen sol elle tutulacaktır. Bunu illaki sağ elle tutacak diye zorlanmamalı ve çocuk hangi elini kullanıyorsa o elinde devam etmesini sağlamalısınız. Şimdi videoda açıklamalı olarak görelim.
Başlayalım. Öncelikle kalemimizin, Milli Eğitim Bakanlığı da bunu belirtmiş. Doğru kalemin şöyle yuvarlak, köşeli değil de yuvarlak kalem tercih edilmesini istemiş. Tahta kalem. Siz de buna dikkat edebilirsiniz alırken. Peki kalemi nasıl tutacağız? Sevgili veliler, sayın veliler, kalemi tutabilmemiz için iki tane dikkat etmemiz gereken nokta var. Birincisi orta parmağımızda şu işaretlediğim alan. İkincisi de şu alan. Kalemin bu alanlara temas ediyor olması lazım. Kalemi aldım, koydum. Bu iki alana temas etti. Sonra üstteki iki parmağımla, yani işaret parmağım ve baş parmağımla sıkıştırdım. Ve bu şekilde kalemi tutmuş olmam lazım. Peki kalemi tutarken yükseklik ne kadar olacak? Şu yanlış, çok yüksekten. Bu da çok alçak. Bu da yanlış. Yani çocuklar kendileri başladıklarında o oranı ayarlayacaklardır ama aşağı yukarı şöyle ucundan uçtaki açık alan kalacak ve biraz da yukarısından şöyle doğrusunun bu olduğunu düşünüyorum. Şöyle baktınız, bu şekilde olması lazım. Peki çocuğunuz böyle tutamıyor. Ya bazen bu alışkanlık, çocuk işte evde okula başlamadan yaptığı boyalarda, hani çocukların genelde kasları da fazla gelişmedikleri için böyle tutuyor olabilirler. Ve bunu alışkanlık haline getirip bu şekilde devam etmek isteyebilirler. Bazen işte böyle komple kavrayıp böyle dik bir şekilde tutan çocuklar görüyoruz. Bu da çocuğu yoracaktır ve düzeltilmesi gerektiğini düşünüyorum bunun da. Hangi yöntemlerle düzeltebiliriz? Bundan bahsedelim. Bence en kolay ve en güzel yöntem şu. Kırtasiyelerde satılan bir aparat. Kırtasiyeden bunu muhtemelen 15-20 liraya alabilirsiniz diye düşünüyorum. Nasıl kullanılıyor ona bakalım. Kalemi bu aparata geçirdiniz. Şöyle çıktı ucundan. Üstteki iki bölüme baş parmağımızı ve işaret parmağımızı, Geçirdik. Sonrasında alt kısmında şöyle orta parmağınızı yerleştireceğiniz alan var. Hani bizim işaret koyduğumuz alan. Bunu da buradan geçirdikten sonra buraya da temas ediyor kalemimiz. Şöyle dik değil. Buraya da temas ediyor. Ve kalemi bu şekilde doğru tutmuş olacak. Bence çok güzel bir aparat. Bence yani eğer bir sorun yaşıyorsanız kalem tutmayla ilgili çözüm getirebileceğiniz en iyi yöntem bunun olduğunu düşünüyorum. Peki buna ulaşamadınız, bulamadınız. Başka ne yapabilirsiniz? Şöyle tokalar var. Çocuklarda kullandıkları ya da lastikler var. Ama yani çok sınıfta dikkat çeken bir şey olur ve çok da tavsiye ettiğim şey değil ama göstereyim. Ve şöyle bileğe geçirdin. Bir tur attın. Sonra yine tutma yerlerinden işaret koyduğum yere kalemi yerleştiriyorum. Bunun en büyük faydalarından bir tanesi kalemi böyle arkaya doğru çektiği için aslında şu açıyı iyi ayarlamış oluyor. Bu açıdan güzel bir yöntem. Ama sınıfta çocukların dikkatini dağıtacaktır ve bütün ilgiyi çocuğunuza yöneltecektir. Sanki farklı bir şeymiş gibi görülecek. Sınıfta çok tek tavsiye ettiğim bir şey değil ama evde kullanabilecek bir yöntem olabilir yani. Ve bu şekilde doğru açıyla kalemi tutarak da yazabilir. Başka ne olabilir? Çocuğun şu iki parmağımızı kapatmamız gerekiyor. Bunu anlatmak için şuraya araya peçete sıkıştırıp şöyle sıkıştırdım. Şu üç parmağımızı da kalemi yine doğru bir şekilde doğru noktalara yerleştirerek üstteki parmaklarımızla baş parmağı ve işaret parmağımızı sıkıştırarak da şöyle bu yöntemle de çocuğunuz kalemi çok sıkmadan, çok da gevşek bırakmadan doğru kalem tutmayı öğrenebilir. Umarım faydalı olur. Okula başlayacak çocuklarımıza da şimdiden başarılar diliyorum.